İlk denizaltıyı kim yapmıştır? Bir şehir efsanesine göre dünya tarihindeki ilk denizaltıyı Osmanlı Devleti bulmuştur. Osmanlı Devleti zamanında tersane başmimarı olan İbrahim Efendi'nin 1719 yılında ilk denizaltıyı bulduğu ve timsah şekliyle tasarladığı söylenmektedir. Ancak bu iddia tam olarak doğru değildir. Aslında ilk denizaltı İbrahim Efendi'nin 1719 yılında tasarladığından yıllar önce bulunmuştu. Orta Çağ'da denizaltı için yapılan tasvirler ve yarım kalan çalışmalar olsa da ilk denizaltı prototipi İngiliz William Bornue tarafından 1578 yılında tasarlanmıştı. 1578 yılında yayınlanan William Burnie'nin önemli eserlerinden biri olan Buluşlar ve Cihazlar kitabında denizciler ve gemiler için kılavuz bilgileri vardı. Kitapta bahsi geçen tasarım, su altı yolculuk için ilk kaydedilen projelerden biriydi ve genel deniz seviyesini azaltarak su altına dalan bir tekne görünümlü ilk ilkel bir denizaltıydı. Ancak Burnie'den daha sonra detaylı olarak ilk denizaltıyı tasarlayan Hollandalı mühendis Cornelis Drebbel'dir. Drebbel yaptığı denizaltı 1620 yılında Kral James'in ve Londra halkının tanık olduğu bir gösteri sırasında Thames Nehri'nin tam 15 metre altına dalmak için kullanıldı. Denizaltıyı Bornue gibi tasarlayan Drebbel da kürekleri ve insanları kullandı. Ancak bir sorun vardı. Denizaltısının içindeki bu insanlar nasıl oksijen alacaktı? Bunun üzerine deniz altında bulunan hava için güherçilerden yani potasyum nitrat oksijen üretti. Drebbel'dan sonra farklı kişiler tarafından çeşitli denizaltı denemeleri yapıldı. Zamanın bazı raporlarına göre Drebbel'ın icatı gelişme dönemine rağmen İngiliz Deniz Kuvvetleri'ni ilgilendirmiyor ve 15 yıl boyunca deneme aşamasının ötesine geçemiyor. Yani Drebbel başarısız olmuştu. Osmanlı Devleti'nde ilk denizaltı ise 1719 yılında baş mimar İbrahim Efendi tarafından yapıldı. Tahtelbahir ismi verilen denizaltı sorunsuz bir şekilde suya dalıp çıkabiliyor ve içinde 4 veya 5 kişi barındırılabiliyordu. Seyit Vehbi'nin Surname Hümayun'da anlattığı Tahtelbahir'in sunuş hikayesi ise şöyledir. 1719 yılının Aralık ayında dönemin padişahı 3. Ahmet ve şehzadelerinin ve 5000 çocuğunun sünnet törenlerini yaptırmaktaydı. Törende eğlenen halk birden denizden gelen büyük bir timsah biçiminde bir cisim gördü.
Timsah görünümlü teknenin denizden Haliç'te bulunan Aynalı Kavak kasrına yaklaşması büyük bir şaşkınlık uyandırdı. Timsah bir müddet sonra ağzını açarak içinden adamlar çıktı. Eğlence amaçlı yapılan gösterideki timsah görünümlü araç, denizaltı gemisinin Osmanlı'daki ilk tasarımıydı. Mimarı İbrahim Efendi olan bu denizaltı onun ölümüyle sınırlı kaldı. Daha sonra geliştirilmedi ve gelecek kuşaklara aktarılamadı. Daha fazla ilginç bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın.